T R T Çocuk ekranlarından haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar.
Bugün on dört Kasım günlerden çarşamba.
on dokuz elliyi gösteriyor ve bugünkü yolculuğumuzda sizlerle Elazığ'dan Kayseri'ye, Tunceli'den Erzincan'a, hatta oradan Alaska'ya kadar gideceğiz. Uzun ama bir o kadar da güzel bir yolculuk sizleri bekliyor. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen ilk haberimizle başlıyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi bu hafta yüz yüze eğitimde üçüncü aşamaya geçildi. Peki yüz yüze eğitime geçmeyen diğer sınıflar? Şimdi hem konuyla ilgili detayları hem de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını izleyelim.
Ülkemizde yüz yüze eğitimin üçüncü aşaması geçtiğimiz pazartesi yani iki Kasım'da başladı. beşinci ve dokuzuncu sınıflarında yüz yüze eğitime katılmasıyla çok sayıda sınıf düzeyi okullarına gitmeye başladı. Henüz yüz yüze eğitime başladı.